Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bu defa hafta sonu farklı bir başlıkla daha genel dünya ekonomisine, altına, dolara ve İngiltere'ye, Avrupa Birliği'ne, petrol fiyatlarıyla beraber petrol üreten ülkelerin hamlelerine, dolara alternatif para birimi arayışlarına dair 10 çılgın tahmini sizlere aktarmak için karşınızdayım. Son iki programda maalesef grip sebebiyle sesim biraz rahatsız edici. Üzerinize afiyet. Neyse ki Covid değil, gribiz. Doktora gidince bir haftada, gitmeyince 7 günde geçiyor. İstirahat etmem gerekiyordu ancak bu son iki programı özellikle borsadaki hareketlilik ve yılın son dönemi olması sebebiyle erteleyemedim. Bu sesle de olsa karşınıza çıktım. Lütfen mazur görün tekrar. Gelelim şu 10 çılgın tahmine. Danimarka'nın önemli bankalarından, önde gelen bankalarından biri Saxo Bank. Tabii Türkiye'de de mevduat bankacılığı yapmasa da yatırım bankacılığı üzerinde lisansı olan büyük ticari işletmelerle kredi ve yatırım finansmanı konusunda Türkiye'de de faaliyette bulunan bir banka. İlginç analizleri olan bir banka. Dünyada böyle bir iki farklı her bankanın raporları, analizleri olur ama böyle aykırı analizlerle dikkat çeken birkaç bankadan biri Saxo Bank. Hemen şu 10 tahmini bir anlatalım bakalım neler varmış. Enerji için zenginler, dünyanın en zenginleri Manhattan'da, New York'un finans merkezinin olduğu bölgeye Manhattan deniliyor. O 5. caddenin, gökdelenlerin içinde olduğu bugün dünyada hemen hemen herkesin görüntüsü Hollywood filmlerinden kartpostallara, fotoğraflara kadar herkesin hafızasına kazınmış bir, gidenin de gitmeyenin de az çok bilindiği Manhattan'da yeni bir proje başlatılacağını söylüyor Saxo Bank. Milyarlarca dolarlık koalisyon enerji için trilyon dolarlık bir plan olan yeni bir Manhattan projesi hazırlayacak. İlk Manhattan projesi Amerika Birleşik Devletleri'ne ilk atom bombasını yaparken kullanılmıştı bu projedeki kaynaklar. Yani bir anlamda Hiroşima ve Nagasaki şehirlerinin üzerine 1945 yılında atılan, Amerika tarafından atılan o atom bombasının finansmanını aslında o günün zenginleri, o günün, bugün artık milyarderler var ama o günün milyonerleri finanse etmişti. İşte bugün bu benzer bir proje için yine zenginleri Amerika bir araya getiriyor. Yine Yahudi sermayesinin çok ciddi bir şekilde burada öncü rolü üstlendiğini görüyoruz.
O günden bu yana dünyanın görmediği büyüklükte bir araştırma geliştirme projesi başlayacak. Ne için? Bu enerji krizine hem güneş enerjisi hem elektrikle çalışan otomobiller ve yine yenilenebilir enerji dediğimiz rüzgardan ve güneşten elde edilecek, jeotermalden elde edilecek enerji, işte yıldırımdan dalgalara kadar farklı kaynaklardan elde edilecek enerji projeleri, enerji için ciddi ciddi hem Ar-Ge çalışmalarının yapılması gerekiyor hem de projelerin altyapı, üst yapı yatırımları için çok büyük kaynaklar gerekiyor. Aslında bu yenilenebilir enerji demişken hani fosil yakıtlardan, petrolden uzaklaşalım, elektrikli otomobillere geçelim diyen insanlık şu çelişkiye de cevap veremiyor. Bir, elektrikli otomobilde ne kadar metal, endüstriyel metal, bakır, nikel, alüminyum, kalay, demir, bunlar ne kadar kullanılıyor ve özellikle batarya için lityum piller, iyon piller, bunlardaki teknolojilere o madenlerin çıkarılması esnasında atmosfere ne kadar karbon salınımı ve ne kadar çevre kirliliğine yol açıldığı, suları, canlıları, ormanı, bitki örtüsünü ne kadar tahrip ettiğini kimse tartışmıyor. Çünkü Covid-19 salgını esnasında olduğu gibi bu konular tartışmaya açık değil. Birileri Manhattan'da, Dünya Ekonomik Forumu dediğimiz World Economic Forum Davos'ta, işte Klaus Schwab'ın başlattığı o akımlarla bunlar önümüze getiriliyor. Artık dünya böyle tuhaf bir döneme girdi. Hani bir dönem 70'lerde 60'larda bireysellik vesaire, hippi kültürü şu bu derken hani Avrupa Birliği sınırların kalktığı, hürriyetlerin, insanların özgürlüğünü merkez alındığı dönem derken şimdi tam tersi devleti merkez alan, devletin bir anlamda kafasına göre kararlar alıp uygulayabildiği yürütme erkinin otoriter, yani otokrasi dönemi, hem otoriter hem demokrasinin bir arada olduğu bir dönemi de yaşıyoruz. Hayra alamet şeyler değil ama bu enerji projelerini dikkatle takip etmek lazım. Çevre boyutu vesaire ayrıca değerlendirmeli ama bu ekonomik olarak hem Türkiye'ye hem şirketlerimize hem de şahıslar olarak bizim geleceğe dair yatırım yaparken, hisse senedi satın alırken, tamam bu sene kayıp yıllardı yurt dışı borsalarda ama bu hep böyle gitmeyecek. Toparlandığı dönemde en fazla gidecek olan hisse senetlerinin de elektrikli otomobiller ve yine bu endüstrilerin yan sanayileri ve yazılım tarafı ve teknoloji şirketleri olacağını da tekrar hatırlatalım. İkinci çılgın tahmini Saxo Bank'ın ilginç. Fransa'da Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron istifa edebilir diyor. Çünkü siyasi kriz var. 2022 seçimlerinden sonra Marine Le Pen'in yükselişi, çok ırkçı bir kadın lider ve göçmen karşıtı, İslam karşıtı görüşleriyle öne çıktı. Eğer Fransa'daki ekonomik kriz Macron'u istifaya sürüklerse o zaman Le Pen'in iktidara gelmesi bile mümkün. Dediğim gibi bunlar Saxo Bank'ın tahminleri. Ben size aktarıyorum. Benim tahminlerim açısından bakarsak örneğin böyle bir şey biraz uzakta görünüyor ama yine de not etmekte fayda var. Kriz Macron'u siyaseti bırakmaya ve görevinden istifa etmeye zorlayabilir diyor Saxo Bank'ın raporu. Üçüncü sırada herkesin merak ettiği ne olacak şu sarı fırtına altın sorusunun cevabı var. Altının onsu 31,10 gram 3000 dolara yükselecek diyor. Niye? Altın merkez bankalarının enflasyonu kontrol edememesinin ardından 3000 dolara yükselir. Piyasalar ve merkez bankaları enflasyonun geçici olduğu fikrinin yanlış olduğunu ve fiyatların daha uzun süre yüksek kalacağını kabullenir diyor. O zaman ne olur? O zaman stagflasyon dediğimiz hem ülkelerin durgunluğa girdiği, yani resesyonla yüksek enflasyonun bir arada olduğu bir kriz dönemi yaşanır. Burada merkez bankaları da faizi artıramayacağı için enflasyon riski sebebiyle o zaman işte altın mevcut yatırım araçlarının içerisinde son bir yılda zaten geriye kaldığı için 2023'ün özellikle ikinci yarısından itibaren daha da ışıldayabilir. Gümüşle beraber ve diğer paladyum, platin, bakır ve diğer emtialarda da endüstri tarafı, talep tarafı, arz tarafı ve talep tarafı henüz belli olmasa da resesyon sebebiyle eğer yatırım maksatlı menkul kıymet olarak almak isteyenler fiziki talep tarafı, bireysel ve şirketlerin talebi artarsa böyle bir havlu atma kararı gelirse merkez bankalarından faiz de arttırmıyoruz, indirmiyoruz da ne haliniz varsa görün derler mi? Bence demezler ama derlerse altın için böyle bir 3000 dolar fırsatı 2023 yılından itibaren önümüze gelebilir diyor. Yine diğer Avrupa Birliği kendi silahlı kuvvetlerini kurar. Dördüncü çılgın tahmin bölgede süregelen güçlükler ve geleneksel küresel koruyucu rolünü yerine getiremeyen bir Amerikan ordusu karşısında Avrupa Birliği, Rusya-Ukrayna savaşı gibi çeşitli jeopolitik risklere karşı kendini savunmak üzere kendi silahlı kuvvetlerini oluşturmayı kabul eder. Saxo Bank'a bu tahmininde de katılmayacağım. Çünkü en azından Almanya'nın mevcut durumunu 1945'teki müttefiklerin Alman anayasasını yazarken aleni ve gizli maddeler açısından Almanya üzerinde koydukları bir anlamda imtiyazlar kalkmadan böyle bir hamle olamaz. Yani Amerika'nın onaylamadığı hiçbir silahlı kuvvetler adımı değil Almanya'da, Avrupa'da hele hele mümkün değil. Zaten Almanya bu işi finanse etmeyecekse, öncülük yapmayacaksa bunun önüne böyle bir kendi silahlı kuvvetlerinin bir Avrupa ordusunu kurması mümkün değil.
Ben de şahsen hani riskli bulurum. Hem Avrupa Birliği'nin geleceği açısından riskli bulurum. Çünkü siz orduyu kurduğunuz zaman başka yerlerden başka itirazlar gelecek ve savunma harcamaları çok daha artacak. Bunun yerine hani NATO'nun belki Avrupa'daki, Doğu Avrupa'daki genişleme stratejisi Ukrayna Savaşı ile biraz yavaşlamış gibi de görünse 2023'te belki buna dönük Finlandiya ve İsveç'in de üye olmasıyla Kuzey Atlantik Paktı'na burada bir adım olabilir. Ama Avrupa'nın bu arayışı var. Ben İngiltere başta olmak üzere Amerika'nın böyle bir münferit orduya izin verecekleri ihtimalini görmüyorum. Yine beşincisi çok daha ilginç bir tahmin. Bir ülke kırmızı eti yasaklamak için düğmeye basar. Yine o Dünya Ekonomik Forumu, Davos, Bill Gates, böyle bir takım öne çıkan insanlar var. Covid-19'da da öne çıktı bunlar. Böyle sentetik et projeleri var. Kırmızı etin zararlarını anlatıyorlar bütün dünyada. Konferanslar veriyorlar ve sentetik et imal edersek bu sığır çiftliklerindeki, hayvan besi çiftliklerindeki karbon yayılımını azaltırız diyorlar. Tabii kendi jetlerinin kaç çiftliğe bedel karbon yaydığını, karbon ayak izi bıraktığını söylemiyorlar. Yani bir zenginin, Bill Gates'in ya da Elon Musk'ın ya da ünlü bir şarkıcının, oyuncunun, Cristiano Ronaldo'nun futbolcu olarak bindiği jeti 3-4 mürettebat bazen tek başına seyahat ediyor. Binlerce kilometreyi tek başına o jet gidiyor geliyor ve havayı onlar kirletiyor. Hatta iklim konferansına gelen, Mısır'daki son zirveye gelen uçakların havadaki görüntüleri vardı. O radar takip programında iniş için havada sıraya girmişler. İklimi böyle koruyamıyorsunuz işte. Şimdi eğer inekleri keserek, kırmızı eti bırakarak bunu çözecekseniz demek ki başka bir şeye doğru gidiyor. Bu çip takma, komutla, barkodla bir yerlere girip çıkma, Çin'in yaptığı gibi sosyal puan vererek kamera görüntüleriyle insanları adım adım takip etme dönemine gidilirse muhtemelen bir süre sonra bu otokrasi döneminde et satışlarını da sınırlandırabilir ülkeler. Burada Hollanda ve şeyin ismi geçiyor, Kanada'nın, ki iki büyük tarım ve hayvancılık ülkesi bunlar. Kurban olarak onları seçtiler herhalde. Bakalım ne olacak bu kırmızı et tartışmalarında, ama ben yani tabii yollarla insanların beslenmesinden daha tabii bir şey olamaz. Bunlar bir anlamda aslında dünyayı başka sıkıntılara sürükleyecek maceraperest, fütürist, hatta distopik adımlar. Umarım burada çiftliklerin varsa çevreye zararlı ilgili tedbirler alırsınız o kadar. O zaman fabrikaları kapatalım, arabalara binmeyelim. Niye bu kadar kendimizi şey yapıyoruz yani? Bizde yani inekler, bütün faturayı ineklere, boğalara mı keseceğiz? Dolayısıyla bu bayağı bir fantastik bir şey olmuş ama bu vesileyle bunu tartışmış olduk. Altıncı çılgın teklif, Belki o etle ilgili şunu söyleyebilirim. Net sıfır emisyona giden yolda dünya liderlerinden biri olmak isteyen bir ülke ete ağır bir vergi uygulamakla kalmayıp yerli üretimi tamamen yasaklamaya karar verir. Ya bu gerçekten çok ilginç. Ne olacak orada? Yani Hollanda'da çiftçiler polisle hala çatışıyor. Demek ki orada buna dair adımlar atılacak yani. Bir yerde karar veriliyor. Halk ne diyor? Bu sektör nasıl endüstri ayakta duracak? Bu çiftlikler belli değil. Dolayısıyla enteresan, Hollanda'yı daha dikkatle takip etmemiz gerekebilir. İngiltere 6. çılgın teklif, İngiltere Brexit'e karşı yeni bir referanduma gider. Hatırlayacaksınız 2 sene önce Avrupa Birliği'nden çıkmıştı. Brexit de aslında Britanya'nın exit'i, yani Avrupa Birliği'nden çıkışının kısaltmasıydı. Yeni bir referandumla resesyonun ve yurt içinde büyük bir baskının akabinde Birleşik Krallık İngiltere Brexit'ten vazgeçme referandumu ile sona erecek olan siyasi kargaşanın içine gömülür. Saxo Bank burada İngiltere'yi yine hafife almış. İngiltere Brexit'ten çıkarken işte tam bu Ukrayna Savaşı, Avrupa'ya göç dalgası, bütün bunları önden biraz da onlar planladıkları için, altyapısını onlar tesis ettikleri için yine geriden takip ediyor muhtemelen Saxo Bank. Böyle Brexit'e geri dönmezler bu şartlarda. Ama Brexit'in ekonomik maliyeti derseniz evet %1-2 civarında küçülecek İngiltere, işsizlik artacak, para birimi değer kaybedecek sterlin, ama İngiltere zaten diğer eksilerin yanında bunu zaten göze almıştı. Ama tabii kriz daha da derinleşirse, siyasi bir şeye dönerse o zaman Avrupa Birliği tartışması da başlayabilir. Ama 2023'te mi böyle bir referandum olur? O şu anda masada görünmüyor. 7. çılgın teklif, resmi enflasyonu sınırlamak için narh dönemi. Narh, devletlerin işte Türkiye'de bazen tavan fiyat diyoruz akaryakıtta PDK'nın getirdiği bir diyor ki 3 aylığına diyor bunun üzerine çıkamazsınız diyor. Yani serbest piyasa ekonomisinde de olsanız devletlerin fiyata doğrudan müdahale ettiği şirketlere bir dönem gelebilir diyor. Tarih bize savaş ekonomisinin tayınlama, yani hangi üründen kimin ne kadar alacağı, Covid-19'da ve Rusya-Ukrayna savaşı çıktıktan sonra raflarda bir kişi en fazla 2 şişe ayçiçek yağı, 2 kilo şeker, değil mi? Karneyle satış gibi kotalar tanındı. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında böyle bu oldu. Ani talep patlaması ve arzdaki sıkıntılar, tedarik zincirlerindeki aksaklıklar sebebiyle tayınlama ve fiyat kontrollerini beraberinde getirdiğini görüyoruz. Her savaş ekonomisinin Türkiye'de ekmeğin karneyle satıldığı dönem bizim girmediğimiz 2010, 2000 düzeltiyorum, 1940-45 arasındaki o İkinci Dünya Savaşı dönemidir. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'dür. Cumhuriyet'in ikinci Cumhurbaşkanı. İster istemez savaşa girmeseniz de o krizden etkilenmişsiniz ve karneye bağlıyorsunuz ekmeği. Türkiye'de de veya başka ülkelerde de bir deprem sonrası bir tabii afet ya da savaş halinde tabii ki bu tür şeyleri anayasalar ve kanunlar devletlere verir. Bu savaş ekonomisi sebebiyle Ukrayna-Rusya savaşı bitmeyeceğine göre Benzer adımlar atılabilir. Bu kez durum farklı çünkü yöneticiler sıkı fiyat kontrolleri uygulamaya başlayarak istenmeyen çeşitli sonuçlara yol açarlar. En önemlilerinden biri 8. çılgın tahmin, OPEC artı ve Çindistan, yani Çin ve Hindistan dolara alternatif ortak paraya geçer. Rusya'ya yönelik müeyyideler Amerika'yı müttefik olarak görmeyen dünya çapındaki ülkelerde Amerikan dolarının hareketleri sebebiyle yaygın bir kargaşaya sebep olur. Bundan kurtulmak isteyen ülkeler Uluslararası Para Fonu IMF'den ayrılıp yeni bir rezerv para ihdas eder. OPEC artı nedir? Hem OPEC üyeleri var, yani Suudi Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri, Venezuela, İran, Irak, Libya, Kuveyt, Cezayir, Angola, Kongo, Ekvador Ginesi, Gabon, Nijerya'nın yanında daha sonra petrol rezervlerini keşfedip petrol üreticisi ülke, ihracatçısı ülke olan diğer 10 ülke var. Azerbaycan, Bahreyn, Brunei, Kazakistan, Malezya, Meksika, Umman, Rusya, Güney Sudan ve Sudan. Dikkat edersin Amerika bunların hiçbirinde yok ama petrol üreticisi. Dolayısıyla bu OPEC artıdan bazılarının BRICS'e, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın kurduğu ekonomik birliğe geçeceğine dair, ki İran da oraya geçiyor biliyorsunuz. Artık resmen BRICS'e üye olacaklar ve Şangay Beşlisi'ne de geçecekler. Türkiye'nin de seçimden sonra muhtemelen böyle bir hamle yapabileceği, Erdoğan seçimi kazanırsa buna hazırlık yaptığı belirtiliyor. Dolayısıyla bu aslında savaş savaşa sebebiyet verecek kadar çok dikkatle takip edilmesi gereken bir gelişme. Yani doların hakimiyetini sarsacak. Çünkü dünyada petrolü siz dolara endekslemezseniz, fiyatını dolar cinsinden değil başka açıklarsanız, ki Rusya ile başka ülkeler, Çin'le Suudi Arabistan, bunlar Çin Devlet Başkanı daha 2 gündür Arabistan'da. Aralarında yerel para birimi yuan ve riyalle petrol ticaretini, dış ticareti yapmak şeklinde hazırlıklar var. Bu işte dolar için aslında ilginç bir dönem olacağını gösteriyor 2023 yılının. Ama doların hakimiyetini bir anda bu şekilde teşebbüslerle sarsmak mümkün olur mu? O da kolay değil. 1945'ten bu yana, Bretton Woods'tan bu yana devam ediyor. 1971'de altın standardını Amerika iptal ettiği halde dolar karşılığı altın rezervi tutmadığı halde doların dünyadaki rezerv para içerisinde payı %65-70 civarında, bazen %75'i buluyor. 9. çılgın teklif tahmin, Japonya mali sistemini sil baştan tanzim eder. Japonya sistemi elden geçirirken dolar yen paritesini 200'e sabitler. Şu an 137-140 civarında. İşte bu yenin müzmin değer kaybına çare bulmak için böyle bir karar alır. Merkez Bankası para biriminin değer kaybetmesine mani olmaya çalışır. Uzun vadede başarı sağlanamazsa Japonya tüm mali sistemini yeniden tanzim eder. Burada da yine İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika ile Japonya arasındaki gizli anlaşmaların etkilerini Saxo Bank yine hafife almış. Ben de burada böyle bir keskin bir dönüş beklemiyorum. Zaten Japon yenini de çok fazla değersiz Japon yenine karşı Doların da faiz artışlarını durdurarak yavaş yavaş orada yeni bir denge noktasına getirebilirler. Ve sonuncu çılgın tahmin. Vergi cenneti yasağı özel sermaye yok edecek. Savaş ekonomisiyle birlikte ulusal çıkarlara ve hakim ülkelerin kendilerini savunma kabiliyetlerine daha fazla odaklanacak devletler. OECD, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı üyesi ülkeler dikkatlerini vergi cennetlerine çevirip en güçlü silahlarını çekerek bunları tamamen yasaklayacaklar. Malta'dan Seyşeller'e, Virgin Adaları'ndan Man Adaları'na kadar Türkiye'de de kamuoyunun dikkatle takip ettiği ve haberdar olduğu bu paravan şirketler üzerinden paraların aklandığı ve vergiden kaçırıldığı, milyarlarca doların zulalarda tutulduğu o ülkelere dönük adımlar atılır deniyor. Bunu da ben yine ihtimal vermiyorum. Ama bunların içerisinden bazı bilgileri not edip demek ki arka planda mutfakta bu tarz hazırlıklar var. Önümüze bu yemek geldiğinde şaşırmayalım diye size şimdiden aktarmış oldum. Tabii Türkiye'de muhtemelen 14 Mayıs 2023'te partili Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimi yapılacak. Ocak bir gelsin bakalım. Biz de yine borsa, dolar ve altın diğer değerlendirmeleri aktaracağız ama seçime kadar borsanın dinamik kalmaya devam edeceğini, doların baskı altında tutulacağını, rezervlerin 130 milyar dolardan 140 milyar dolara kadar çıkabileceğini, brüt rezervlerin ve dolar kurunun 19 üzerine geçmemesi için muazzam bir yığınak yapıldığını tekrar hatırlatalım ama bilahare başka bir programda da onların ayrıntılarına geçeriz. Ailenizin ekonomi kanalında bir programın daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize müteşekkirim. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.